Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz üzere an itibariyle C S G O'ya yeni bir operasyon güncellemesi geldi. Biliyorsunuz ki C S G O her yıl yeni operasyonlar çıkarıyor. Şimdi sizlerle beraber bu yılki çıkan operasyonumuzu inceleyeceğiz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada açıklama kısmına Discord adresimizi bırakıyorum. Oradan da adre-, e, Discord'umuza katılabilirsiniz. O zaman daha fazla uzatmadan hemen şu yeni güncellemeyi hep beraber bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar diğer operasyonlardan da bildiğiniz üzere her zamanki gibi bir bilet olayımız var. Bu bileti satın almamız gerekiyor. Satın aldıktan sonra operasyonlarımız açılıyor ve bu operasyonları kazanıp yıldızları toplayıp kendinize hediyeler alabiliyorsunuz. Bu arada sitenin linkini açıklama kısmında bırakacağım. Siz de girip ayrıyetten inceleyebilirsiniz. Evet, şimdi incele kısmına, e, inceleme kısmına geçelim. Görmüş olduğunuz gibi burada C S G O'da, e, yeni bir aslında sistem gelmiş diyebiliriz. Şimdi bu sistem nasıl bir sistem? İlk önce bu bileti alıyorsunuz. Bu bileti almadan bu sistemle karşı karşıya gelemiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere LoL oynayanlar bu, e, moda biraz daha yatkındır. Şimdi LoL'de, e, hero'lar var bildiğiniz üzere, yani kahramanlar var. Şimdi LoL'de şöyle bir oyun modu var. Mesela, e, o oyun modunda şimdi önünüze bütün hero'lar geliyor ve bu hero'ları, e, siz tek tek iste, yani istemediğiniz hero'ları banlıyorsunuz. Ve C S G O'da da böyle bir sistem var. İstemediğiniz map'leri banlıyorsunuz ve oyun sonunda kalan, e, map'e, e, bütün oyuncular girip o map'te oynamış oluyor. Böyle güzel bir sistem gelmiş. Bence gayet güzel bir mod, e, diye umuyorum. Ve diğer özelliğimize, yeni güncellememize geçiyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere önünüze böyle bir istatistik geliyor. Şimdi bu istatistik ne diyeceksiniz? E, bu istatistikte şöyle bir sistem var. Şimdi siz oyuna girdiniz, maçınızı bitirdiniz ve diyorsunuz ki ben kendimi bir incelemek istiyorum. Bu istatistik şimdi tam size göre. Bu istatistikte İşte oyun içi performansını, performansınızı, oyun içinde işte vurduğunuz adamların sayısı, sonra oyun içinde arkadaşınızın oynama performansı, sonra sizin en iyi oynadığınız map'lerin performansı, sonra oyun içinde adama vurduğunuz e, işte H P'ler, ondan sonra damage'ler pardon, ondan sonra işte adamın en çok neresine vurmuşsunuz gibi e, bilgileri bulunduran bir istatistik yapmışlar. Bence gayet hoş ve güzel bir e, güncelleme olmuş diyorum ve diğer e, özelliğimize geçiyoruz. Şimdi burada arkadaşlar eski operasyonlardan bilen arkadaşlarımız bilir. E, şimdi bu operasyonumuza şöyle bir sistem eklendi. Eski operasyonlarda kazandığınız yıldızlara göre e, C S G O size rastgele bir hediye yolluyordu. Şimdi bu özellik kalktı. Artık siz kendi kazandığınız yıldızlarınızla beraber şöyle hemen aşağı iniyorum. Daha detaylı bir şekilde gösteriyorum. E, operasyon marketine girip istediğiniz bir ürünü kendi e, yıldızlarınıza göre seçip alabiliyorsunuz. Bence bu da gayet bir güzel e, sistem ve özellik olmuş. Yani insanlar kendi istediklerine göre seçmeleri bence daha hoş ve güzel olmuş diyorum. Ve diğer güncellememize geçiyorum. Arkadaşlar bu özellik hakkında pek bir bilgim yok. Pek e, anlayamadım diyeyim. O yüzden buraya geçiyorum. Zaten sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Siz de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere önümüze map geldi. Evet, sizin de düşündüğünüz gibi oyuna yeni mapler, yeni e, haritalar gelmiş bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi bunlardan bir tanesi Ancient map'i. E, bu map'i şöyle göstereyim size. Bence gayet güzel ve hoş tasarlanmış. Bu map bana birazcık Temple Run'ı hatırlattı. Temple Run'daki gibi böyle e, tasarlanmış gibi aslında. Öyle söyleyeyim. Evet, bir sonraki map'imize geçelim hemen. Şuradan en sonu bir seçeyim bir. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir sonraki map'imizin adı Apollo map'i. E, bu map'te de e, rehine kurtarma operasyonu yapılıyor. Bildiğiniz üzere Office e, rehine kurtarma map'inde bu tarz bir oyun modu aktifti, mevcuttu. Ve bunu da bir Apollo map'ine taşıma gereği duymuşlar. Bence gayet güzel olmuş ve map'i de gayet güzel tasarlanmış diyebiliriz. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle kenarlarda rehinelerimiz de mevcut.
Bu şekilde güzel bir map tasarlanmış. Sıradaki map'imiz Engine H map'i. Bu map'te bildiğiniz, e, pardon bildiğiniz üzere diyorum, kusura bakmayın. Bu map'te e, bir sürü araba göreceksiniz. Neden? Çünkü bu map'in içi arabaların üretimin olduğu bir yer. Böyle bir map tasarlamışlar. Bence gayet güzel olmuş. Ben map'i de daha önce incelemedim. Yani e, görüntülerden bakınca güzel bir map olduğu gözüküyor. Ve sıradaki map'imiz gördüğünüz üzere böyle bir kış kreasyonuna özel bir map tasarlanmış. Karlı bir ortam. Böyle baktığınızda içinizi üşütecek bir map gibi gözüküyor. E, gayet güzel bir map olduğunu düşünüyorum ben de bu map'in. Frost e, Bite'miş bu map'in adı. Şöyle görmüş olduğunuz üzere teleferikler. Sonra böyle e, küçük küçük evler mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz üzere donmuş göller. Bu şekilde güzel bir harita tasarlamışlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bir sonraki map'imize geçelim. Bu map'imizin adı Guard map'i. Bu map'te birazcık bana e, Rialto'yu anımsattı. Rialto'ya birazcık benziyor diyebiliriz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet, C S G O map'lerimiz, e, yeni gelen güncelleme, güncellemedeki map'lerimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi aşağıya iniyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz üzere C S G O'ya bu güncelleme ile beraber yeni ajanlar da gelmiş mevcut. E, bu ajanları bildiğim üzere şu operasyon zamanlarında bu ilk bileti alanlar sadece kullanabilecek diye biliyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni güzel ajanlar gelmiş. Ve bence e, bu güncellemenin gelmesi biraz geç bile sürdü diyebilirim. Çünkü e, önceki ajanlar artık bence ne bileyim böyle birazcık eskimiş gibi duruyordu. Yani böyle bir güncellemeye ihtiyacı vardı C S G O'nun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Bu çok hoşuma gitti benim ya. Bu bayağı bir hoş duruyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde güzel ajanlar da gelmiş mevcut. Evet, şimdi birazcık aşağı iniyoruz ve görmüş olduğunuz üzere C S G O'ya yeni desenler de geldi. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bayağı güzel bir desenler tasarlamışlar. Şöyle bu deseni harbiden çok güzel yapmışlar. Glitch efekti bayağı yani beni benden aldı diyebilirim.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi diye diye desenlerimiz gidiyor. Ve aşağıya inince e, yeni operasyonumuzun güncellemesiyle gelen e, operasyonların çıkartmaları mevcut. Silahlarınıza on altı operasyon temalı çıkartma e, ile süsleyin diyor. Yani on altı tane, on altı adet yeni e, çıkartma da gelmiş bulunmakta. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, A W P'de yeni bir skin geldi. Bu skinin adı da Fade skin'i. E, bunun bir tane bıçakta vardı deseni. Bunu bir de A W P'ye getirmişler. Bence A W P'de de gayet hoş durmuş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi efsane M dört A bir S. Şöyle diğer desenlerimiz de mevcut. Bence gayet güzel desenler gelmiş oyun içine de. Şöyle biraz daha aşağı indiğimde e, oyuna yeni gelen güncellemelerden bir tanesi de Metal Beceri grubu. E, bu önceden var mıydı tam olarak bilmiyorum ama e, bu da güzel bir güncelleme olmuş. Yani şu amblemler çok hoşuma gitti. Güzel tasarlamışlar. Sonra böyle biraz daha aşağı inince Havoc koleksiyonun içindeki desenleri de görebiliyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi efsane ve A K kırk yedi tasarlamışlar. Şöyle e, yanına da bir tane Mac on silahımız var. Bu Mac on silahımız birazcık e, A W P ölüm desenine benzetmişler ama gayet hoş durmuş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni desenlerimiz de mevcut. Biraz daha aşağı inince e, grafitilerimiz ve çıkartmalarımız mevcut. Bu güncellemeyle beraber bu güncellemeye uygun bir şekilde e, yeni grafitiler ve çıkartmalar gelmiş. Görmüş olduğunuz üzere. Ve biraz daha aşağı inince yeni desenler önümüzde böyle karşılıyor bizi. Şöyle en başa geliyorum. Efsane ve M dört A bir S tasarlamışlar bu arada tekrardan. A K kırk yedi de olsun gene aynı şekil. Yani anlaşılan oyuna bol bol e, yeni desen ve yeni map getirmişler. Öyle söyleyeyim. Ve e, sitemizin sonuna geldiğimizde de burada başlıklar altında cevaplar bulunmakta. Buraya e, dediğim gibi açıklama kısmına bırakacağım zaten linki. Buraya da gelip siz kendiniz ayrıca okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, son olarak da hemen bu operasyon biletimizin bir de gelin bir fiyatına bakalım. Şuradan direkt ana ekranda zaten gösteriyor biletin, e, bileti edine basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi operasyon bileti e, şu anda pazarda yüz yirmi yedi liraya satılık bulunmakta. E, bu Steam pazarında tabi fiyat değişikliği gösterir. Siz bunu takip edebilirsiniz oradan.
Evet, ee, bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bu video birçoğunuz için faydalı olacağını umuyorum. İnşallah da faydalı olur. Şu an e, hemen geldiği için bir çekmeyi planladım. İnşallah iyi ve güzel bir video olmuştur. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
I walk around like that.